Senin inancın İslam olduğu için değil mi?
Evet. Ya inancımdan değil çünkü inançta son peygamber belli yani
Peki Ha, tamam işte. Ama mesela orada mesela o adamın ayı ikiye ay- ayırması, peygamberim diyen kişinin güneşi yakına getirmesi falan mesela sallıyorum yani ya da yıldızı. Şimdi şunu düşündürtmez mi sana? Bu kişi bunu nasıl yaptı? Eee, ve Ha, bu kişi bunu nasıl yaptı?
düşündürtür.
E e, yaptıysa e, ve bunu kimse açıklayamıyorsa tamam bunun bilimsel bir yöntemi olabilir de yani Hazreti Muhammed, eee, peygamberimiz de ayı yardığında bunun da bilimsel bir yöntemi olabilir. Yani sonuçta Allah her şeyi hani dedin ya mucize her şey. Zaten Allah uyduruyor onu yani zaten. Neden sonuç ilişkisiyle. Kırmızı Asa'yı izledin zaten. Sen daha iyi biliyorsun.
Ya hay, şey de olmayabilir. Uydurmayabilir de. İlla uydurmak zorunda değil.
Doğru, o da var.
Olay o zaten.
Ama a- a- ama Allah yarattıklarında eee, şeyi var ya, şey ismi var ya.
Ee, anladım.
Emm
Bir kurallılık var yani.
Ha, aynen. Yani yarattığı şeyde. O onun bir ismi var. Hatta Allah'ın isimlerinde geçiyor ya. Eee, yani o yüzden dolayı şey demez misin? Acaba bildiklerimiz yanlış mı sorusu. Yani dinin sarsılmaz mıydı?
Abi ben tersemezdim. Ben tersemezdim. Sarsılırdı. Ama ne tam derdim ki sen yalancısın ne de tam inanmazdım yani. Ortasında dururdum. Çok fikrimi de belli etmezdim ama bir bakardım yani abi.
Şimdi Ha.
Şu an olsa bakarım yani.
Peki peki diyorsun ki ne inanırdım ne inanmazdım ama eninde sonunda bir gün öleceksin.
Çünkü sorgulu sorguluyorsun yani. Sorgulardım.
Şimdi bir peygamber mesela yıllar önce gelse, mesela Hazreti Muhammed'den örnek vereyim. Hani hepimiz ona inandığımız için. Mesela kendisine inanmayanlara aynı şeyi gösterse, ayı ikiye yardığını o kişiler, gösterdiği kişiler yine inanmıyor. Bunun sebebi bu olabilir mi?
Abi onun sebebi eee, iki durumda çok farklı şeyler var ama.
Ne gibi?
Birincisi oradaki insanlara Hazreti Muhammed şey demiyor. Eee, gel işte size ayı yarayım demiyor.
<clears throat>
Oradaki insanlar Hazreti Muhammed'in çok uzun sürelerdir peygamber olduğunu işte görüyorlar.
Yorum.
İnsanların ona işte iman ettiğini falan, Allah'a iman ettiğini.
Hı hı.
Ama ona rağmen diyorlar ki işte sen madem peygambersin işte bize peygamberliğini göster, kanıtla, ayı ikiye yar diyorlar.
Tamam.
Hazreti Muhammed de yani benim bildiğim istemeye istemeye kabul ediyor.
Tamam.
Sonra Allah'a dua ediyor. Bu şekilde ay yarılıyor.
Hı hı.
Bir de e, oradaki Oradaki dönemde zaten şey daha önceden Müslümanlık var ama hani ismi yok. Benim bildiğim işte Hazreti İbrahim'in dini var. Hazreti Muhammed de zaten o dinde.
Ya şimdi
İnsanlardan insanlar hep karışık.
hayır, anla-
Ateist olan da var şey işte başka Hristiyan olan da var, Musevi olan da var.
hayır orada mesele şu değil benim için.
Orada şey ama e, bir peygamberin geleceği biliniyor o dönemde.
Yani
Bekleniyor ve şey hem kendi dinlerine de çok karşı olan bir şey de değil o. O dönem için galiba. Ama o dönemle bu dönem bence çok farklı değil ya.
bilmiyorum.
O dönemdeki insanlar da şu andaki insanlar hep aynı kişileri bulabiliyorsun yani. Onu söyleyeyim.
Yani şunu demeye çalışıyorum.
Heh.
Yani fark eder mi senin için e, biri gelmiş sırf kendisine inandırmak için e, peygamber e, olduğunu kendisini söyleyen kişiye bizi inandır diyor.
Ne?
O da ayı ikiye yarıyor ya da herhangi bir yoldan geliyor. Ayı ikiye böleyim benim peygamber olduğuma inan diyor. Ne fark var?
Abi diğerinde onu zorluyorlar.
Sonuç aynı.
Diğerinde hem onu zorluyorlar. O halkını işte mahcup etmemek için hem o işe giriyor galiba.
Tamam da mesela bir peygamber kendisini bir şeye kanıtlamadan mesela insanların niye ona inanmak istesin ki?
Kanıtlamadan.
Yani ayı ikiye bölmek gibi mesela. Ya inananlar da olur o ayrı mesele de genel olarak söylüyorum yani.
Yani neden ihtiyaç duysun mu demek istiyorsun?
Yani şey demek istiyorum. Neden bir insan gözleriyle, kulaklarıyla bir kanıt görmeden o kişinin eee, peygamber olduğuna inansın?
Niye bir peygambere?
Veya gördükten sonra
Ha kanıtı olmadan niye ina inanmışsın mı diyorsun?
evet kanıtı olduğunda niye inansın ve kanıtı ol- olmadığında da niye inansın yani? İki, her iki türlü de de inanmayabilir ki.
Abi kanıtı olduğunda şöyle inanması gerekiyor. İnsanlar bir kurallık olduğunu görüyor.
Hayır, problem aslında s- sorum şuydu. Yani kafanı karıştırdım ama bir peygamber karşısındaki kişiye peygamber olduğunu kanıtlasa da ayı ikiye böldüğünü kanıtlasa da insanlar diyor ki e, sen sihir yaptın diyebiliyor ya da yine arkasında yatan bir şey olduğunu düşünebiliyor.
Heh, hı hı.
Yani bir, bir, bir hile ya da farklı bir şey.
Evet.
Ya da göstermediğinde de diyebiliyorlar ki e, bu sefer e, sen bize bir şey kanıtlayamıyorsun, göstermiyorsun. E, e, biz nereden bilelim senin peygamber olduğunu? Yani insanlara inanması için ne yapılması lazım garanti olarak?
Heh,
Onu soruyorum aslında.
İşte onu biz bilemiyoruz.
Yani in ya, işte, burada mesele neye geliyor biliyor musun? Kadere geliyor yani. Bir insan inanmak istediğine sadece inanıyor.
Abi abi oradaki olay da işte tam olarak bu. Yani i- şey e, Kur'an'da da bu geçiyor zaten yani. İnsanlara yani bir şey gösterilse de inanmayacak olan insan zaten bir bahane üretiyor, inanmıyor yani. Bu diyor ki zaten sen sihir yaptın diyor, şey yaptın diyor.
E, Allah hayır işte mesela Allah diyor ki Allah diyor ki ben onlara diyor kendimi bile göstersem inanmayacaklar diyor. Bunu kendi ağzıyla söylüyor.
E, onu bilmiyorum.
Bu var, açıp bakabilirsin. Ben onlara kendimi bile göstersem inanmayacaklar onlar. Hazreti Muhammed'e söylüyor, gönderiyor ve e, o zaman insanın aklında şu soru doğuyor. Yani e, Allah bile kendini gösterdiğinde e, inanmayacaklarsa ama sonra Allah ekliyor, diyor ki ben dilersem inanırlar diyor ama. Yani ben istesem onların bana inanmalarına inanırlar. Ama beni görseler dahi şu an inanmazlar diyor. Yani
Abi o biraz şeyle alakalı ya. Kalpler Allah'ın elindedir.
Allah bu, bu ne demek biliyor musun? Allah diyor ki ben onlar için ne dilersem o olur. Yani ben onların inanmasını istemiyorsam onlar inanmayacaklar. İnanmasını istiyorsam da inanacak. Ben buradan şuna doğru. Kaderimiz var ve biz inançlarımızı şeye göre şekillendiremiyoruz. İsteklerimizi, seçimlerimizi. Yani biri bizim için senaryo yazmış, bir kitap yazmış ve ona uyuyoruz gibi geliyor. Anladın mı? Ve bu İslam'la çakışmıyor yani
Bana abi eee,
bana göre. Çakışıyor da olabilir. Şimdi günah da almayayım ama çünkü İslam'ın şartlarında vesaire öyle bir şey görmedim ama
ya o İslam'ın şartları, imanın şartları falan şu an çok tartışılıyor işte İslam'da gerçekten var mı yok mu falan diye de
evet.
ne diyecektim ya? Ya şimdi şöyle bir şey var. En son ne demiştin sen?
Yani demiştim ki nasıl insanlar e, Allah'ı bile gördüklerinde inanmayacaklarsa yani nasıl olacak da bu insanlar neye göre inanacaklar garanti olarak?
Kader. Ya benim benim anladığım şu kanka, yani kitaptan.
Yani sadece <clears throat>
Ya Allah insanları kendi nurundan üfler ya. Hani o mevzu var ya.
Hı,
Yani kendi nurundan üflediği için herkesin bir ruhu var. İşte biz bunu anlayamıyoruz. İnsanlardaki sıkıntı o. Mesela hayvanlara bak. Hayvanlar şey böyle yani sadece yaşar dümdüz. Ee, mesela türlerine göre bile ayrılıyor. Köpekler var ya, mesela köpek pitbull diyorsun. E, Pitbull gördüğün zaman mesela e, korkuyorsun diyor.
evet.
Hani köpek saldırgan bile olmasa korku içinde bir korku var. Niye? Çünkü bu köpek bana saldırabilir falan. Ama İşte sapsarı bir golden görsen mesela e, o kadar korkmazsın.
Çünkü beni anlamıyor yani.
Hatta direkt sevmek aklına gelir. Çünkü içinden gelir direkt, dersin ki ben bunu seveyim falan. İçgüdüsel olarak bile hani bilinç altında bu yatıyor şey. İşte pitbull saldırgandır. İşte golden görürsen kaçma.
İşte sevebilirsin gibi. Ya insanlar da biraz böyle yani hani o Allah'ın verdiği ruh olmasa hani insanların kendi ki- o kişi yani kişi dediğimiz şey olmasa mesela sen yiğitsin. Mesela sen olmasan insanlar da öyleymiş gibi geliyor bana.
Hı hı.
Öyle olacakmış gibi. Ama insanlarda bir ruh olduğu için insanların kişisel özellikleri var. Bir de ben bu kişisel hani işte özellikleri, tercihleri falan şeye bağlıyorum ya bu ruhu. E, Herkese hani önceden verilmiş şey gibi, tohum gibi. İnsanlar yaşadıkça bu büyüyor. İşte nasıl birisi olduğu ortaya çıkıyor. Ben böyle düşünüyorum yani. Şey şey derler yani
Ya, Samet diyorsun da galiba ruh diye bir şey yok diye biliyorum ama ben.
ya onu bilmiyorum. Dinde mi diyorsun, bilimde falan mı?
Şey çünkü o ya dinde dinde de dinde de şey çünkü a- em, ruh denen şey beden bedenimiz diyorlar.
Bilimde zaten yok da.
Yani çünkü Allah mesela sorgulayacağı gün ne- nedeni de şu mesela e,
Ya oradaki ya o önemli değil ya. Şeyden şey diyorum yani bilinç yani. Bilinç olarak da alabilirsin.
yani ruhu bedenimiz de diyebilirsin.
Çok önemli değil.
Fark etmez, çok bir önemi yok da.
Yani bilinç olarak dedim ben. O, o ruh olur, başka bir şey olur. O fark etmez yani. Sonuçta insanın bir bilinci, tercihi, yaşanmışlığı var ya. Yani sen şu an yiğitsin.
Hı hı.
Sen yani çok zengin bir ailede de olsan sen yine yiğitsin yani. Sen yine bir şekilde hani kişisel olarak yani kötüysen yine kötüsündür, iyiysen iyisindir. Ben böyle düşünüyorum yani. Hani bir insan ne kadar kötüyse çok iyi bir şeyde de büyüse gene kötü olacakmış gibi geliyor yani bana.
Ha işte burada şunu sorgulamıyor musun?
O yaratılışta biraz şey oluyor.
Ha işte yaratılış diyorsun ya, işte kadere geliyor işte.
Ya kadere geliyor ama şöyle geliyor.
Allah'ın yaratmasına geliyor.
Yani kötü bir insan kötü iş yapıyorsa e, onun sonucunda yine mesela cehenneme gitti diyelim. Yani o adam sanki hani yeterince o cezayı algılayamayacakmış gibi geliyor.
Hı.
Yani algılayamayacaktan kastım şu yani. Hani kötülüğü nasıl yaptıysa cezasını da o şekilde çekecek. Anladın mı? Onun zaman çizgisi o yani. Sen mesela çok bilinçli bir şekilde yaşadın. E yine bilinçli bir şekilde ölüp şey yaparsın. Onun gibi geliyor.
O- Onu anladım da, dediğini anladım bu arada da kelimelerle anlatılmayacak, hissedilebilecek bir şey söylüyorsun sen.
Yani bir mağara adamı yaşadı. Yine kendi kuralına göre hani. Evet biraz.
O yüzden ama yani burada dediğim şey değişmiyor ki, yani burada Allah'ın şey yapması lazım. Allah'ın istemesi lazım. Seni kendi yolunda iste, istiyorsa ya mesela şu saçma geliyor bana mesela, Allah dedi ki sen şöyle bir kötülük yaptın ya da sen böyle bir sevap yaptın, hiç fark etmez.
Hı hı.
Ee, böyle sorular soracak olması, bizi sorguya çekecek olması saçma geliyor. Şey çünkü e diyorum ki yani bunu sen istedin de ben yaptım. Ben ben istediğim için şu konuşmayı bile Allah istediği için yapıyorumdur yani. Ben istediğim için değildir yani bu.
Ya o- Yiğit o biraz şeyde kalıyor ya.
Anladın mı bana göre? Benim kafam böyle çalışıyor.
O biraz insanlarda kalıyor. Yani Sen şimdi test edebiliyorsun bunu. Mesela ben bir şey istiyorum yaparım, istemem yapmam diyebilirsin kendi şeyinde. Hani herkes kendi diyebilir.
Hı hı.
Ben benim bir işte iradem var. Ben istersem yaparım, istersem yapmam, istemezsem yapmam. Yani bana kalmış diyebilir. Yani sen de dersin ki mesela ama bunu istemen de kaderde dersin. Yani bu noktadan sonra senin zaten yapabileceğin bir şey yok. Yapabileceğin bir şey olmadığı için.
İşte o yüzden o yüzden Allah da şey diyor ya peygamberimize, eee, inanmayanlar için hani birçok peygamber eee, kendi ashabına inandıramadığı oluyor.
Aha.
Hani Allah da diyor ki hani onlar şey yani diyor hmm, sen ne kadar zorlarsan zorla hani şey olmayacaklar.
Ya o evet yaratılışta işte Allah'ın, yani kalpler Allah'ın elin- elindedir sözü var. O orada bitiyor biraz. Ona bir şey yapamıyoruz. Ya yaratılışta bitiyor Yiğit. Şimdi biz nasıl yapay zeka yapıyoruz? Kimsenin aklı ermiyor mesela nasıl bir bilinç nasıl yapabiliriz falan diye. Aynı mantık yani şu an o tarz bir bilinciz. Nasıl olduğumuzu keşfedemiyoruz. E bu da kafamızı karıştırıyor yani. Ama bir dine bir insan inanıyorsa bunu kafasına çok takmamalı yani.
Ya mesela bana şu, şu geliyor. Şimdi bu mantıkla ilerlediğim zaman bana şu da şey geliyor. Ya mesela biz bugün bir bilgisayar yapıyoruz, değil mi? Parçaları var masaüstünün.
Hı hı.
Ya mesela biz belki bu bilgisayarı cansız diyoruz ya. Nereden biliyoruz cansız olduğunu? Bunu neye göre karar veriyoruz? Gözü olmadığı için mi?
Bilmiyoruz.
Belki de bize anlayamıyor ama belki de kendi bir alemi var yani.
Bilmiyoruz.
Belki de farklı bir dil boyutu var.
Heh işte bu. Bu. Bu abi ön, ön kabul yapıyoruz.
Yani şimdi ruh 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 neye göre söylenir? Mesela ben, ben diyorum ki kendime e, biz insanız diyoruz. E, işte
Ruh bilimsel değil bu arada.
e, evet değil.
Yani
Evet. E, ama zaten hani ku- şey bildiğim kadarıyla hani Kur'an'da da şey diyor hani mesela e, Allah sizi yeniden bedenlerinizde diriltecek sorgu günde.
bilimin bir konusu değil yani.
Hani e, şey diyorlar, e, öldüğünde e, kabir azabı diye bir şey yok diyorlar. Hani bilmiyorum, doğrusunu Allah bilir de.
Aha,
E, orada ölüyor. Her şey bitiyor. Acı macı hiçbir şey yok. Hani e, Allah'ın bizi komple dirilteceği güne kadar, hani hesabı çekeceği güne kadar. E zaten hesapta Allah soracak her şeyi.
evet.
Ona göre cennete cehenneme gideceğiz ya. Hani mantık o şekilde.
Evet.
O yüzden hani bir, bir kesimde diyor ki kabir azabı diye bir şey yoktur. Yani zaten Allah soracak zaten öbür dünyada kötülüğüyle, ona göre cennete cehenneme gideceksin. Ne gerek var kabire falan diyor diyenler var.
Ya o hiçbir ayette yazıyor mu kabir azabı diye bir şey bilmiyorum ama
Bir de yazmıyor mu? Şimdi ben bilmiyorum, Kur'an okumadım ama yazmıyor diye biliyorum kabir azabı ilgili.
Yiğit, böyle şeyleri ben eee, ş- araştırmadım hiç. Bir de çok merak edemiyorum biliyor musun? Çünkü Yani bir tanrı var mı yok mu? İşte İslam ne kadar gerçek bir din? İşte Kur'an Kur'an'da çelişki var mı? İşte bilimle çelişiyor mu? Mevzuları falan var ya ben genelde bunlara bakıyorum yani.
Şey durumu da mesela bana garip geliyor. Mesela e, Tanrı'ya sonsuz güç diyoruz ya, sonsuz güç işte her şeye gücü yeter.
Hı hı.
Mesela sonsuz güç ve sonsuz gücü her şeye yeten birinin illa çok akıllı ve bilinçli mi olması gerekir?
Evet. Çünkü bizde de bilinç var.
Yani belki de mesela nasıl diyeyim, nasıl açıklayabilirim?
Ş- ya şey örneği vereyim mi?
Bazen bilinçsiz ama var olan bir şeyi de hani sanki büyük bir şey yapabilirmiş gibi hani gelir ya insana.
Ya Yiğit, bilimsel olarak mümkün değil. Zaten bilim yapabildiğimiz bir yer, evrende yaşadığımız için e, yani bilinçsiz bir varlığın yaratmış olması imkansız hale geliyor. Bilinçsiz bir varlık bilim yapamayan bir şey nasıl yapacak? Anladın mı? Yani sen yazılım bilmiyorsun şu an mesela. Senin gidip e, şu anki mesela G T A altı şu an var mesela. Hani o piyasaya çıkmadı ama var ya mesela senin şu an G T A altı gibi o derece beklenen bir oyunu hiç yazılım bilmeden yapabilmen mümkün mü mesela?
Evet.
Yani kaç denemede yapabilirsin mesela, anladın mı?
E, işte mümkün diyorum.
Sonsuz sayıda denersin ya tutarsa mesela ve her seferinde bilinçsizsin.
<clears throat>
Her seferinde sıfırdan başlıyorsun mesela.
Ya müm- mümkün de demiyorum da şey yani mü- mümkün olabilir mi diyorum.
İşte olamaz. Çünkü ya ya bak bir örnek ne biliyor musun Yiğit?
Ama ç- olamaz çok kesin bir yargı. Yani kesin bir yargı.
Şu an mesela biz bilinç, bilinçli varlıklarız. Yani mesela biz işitebiliyoruz. Yani bir ses dalgası geliyor, duyuyoruz. İşte gözümüze ışık geliyor, görüyoruz. Renkleri algılayabiliyoruz. Beynimiz var, bilincimiz var.
Evet.
Yani beyincik denen şey var. Hareket edebiliyoruz mesela, dokunabiliyoruz, hissedebiliyoruz. E şimdi biz bir yaratılmış bir şeysek, yani biz bir oyunun içindeki N P C'sek, yani dışarıdaki o yazılımı yapan insan, yani insan diyorum mesela ya da bir varlık, o orada olan şeyi nasıl mesela kendi duymuyorken nasıl duyan bir şey yapabilir?
Hı hı. Evet.
Sen şu an mesela olmayan bir rengi yapabilir misin?
<clears throat>
Yani bu yani bu örneğe karışık diyebilirler ama
E, bu şuna benziyor. Bu, bu, bu ama a- a- ben de onu sorguluyorum işte mesela e, ona bakılırsa e, Allah'a da diyorsun ki sonsuz doğmadı. Onun için bir zaman kavramı yok. E, ona da akıl edemiyorsun. Yani diyorsun ki e, bu nasıl olabilir ki bu yani?
evet, işte iman ediliyor.
Hiç var olma. Ha, e, benim anlattığım şey de aynı. E, o, o sonsuz uzaklıktan geliyorsa ve e, her şeye gücü yetiyorsa dediğin gibi e, benim dediğim şeyde ne fark var ki? Bir şeyler e, şey olsa yani
Abi işte biz Allah'ı
ya bilinçsiz birinin, eee, yani var olan ama bi- bi- bilinç düzeyi farklı ya da çok kendini bile kendinin bile var olduğunun farkında olmayan bir gücün bir şeyler bir her şeye gücü yetmesi olamaz mı?
abi yani ona inanabilirsin de Yiğit onu kim niye inansın yani?
<clears throat>
Mesela din din gelmiş diyoruz.
Bilmiyorum.
Kur'an Kur'an'a bakıyoruz.
Ben inan diye bir şey demiyorum. Olabilir mi sadece? Ben bunu soruyorum.
Abi neye göre olabilir? Şimdi yani sen bir kişi Kur'an'ı araştırdım diyordur, inanmıyordur. Bütün dinlere baktım ben inanmıyorum diyordur. O zaman bence gidip o, o tarz bir şey araştırıp ne, gerçi neyden araştıracak? İ- Direkt iman edebilir yani.
Ya bence asıl soru ne biliyor musun? Bu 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 sorduğumuz, sorguladığımız her şeyin dışında. Doğru olan şey nedir ve nasıl ulaşılır?
Ya
Bunu nasıl bileceğiz? Ya bu çok zor işte. Bence en dünyanın en zor şeylerinden biri bu. Doğru şey nedir ve nasıl ulaşırız? <chuckles>
öncelikle Matrix filmini izlemen gerekiyor. Ee, izlediysen devam ediyoruz.
İzledim.
Ya Yiğit şimdi ne diyebilirim ki yani bir dünyaya gelmişiz. Bilincimiz bir anda geliyor gibi. <laughs> Yani siz de öyle mi bilmiyorum da ben de öyle oluyor.
Üzücü olan ne biliyor musun? Bir insan ne kadar bir insan ne kadar inançlı olduğunu söylese dahi, yani ben çok inanıyorum, ben öyle bir inanıyorum ki dese de ya da ben hiç inanmıyorum dese de ya da bizim gibi, eee, hem sorgulayan tarafta hem de inanan tarafta da olsa ya da olmasa da fark etmez.
Mesela bir anda geliyor gibi. Hı hı.
İnsanlar, eee, ölmeden
Hı hı.
eee, ne olduğunu bilmeyecek tam olarak. Bunu içgüdüsel olarak bilmiyor. Bir hep içerisinde, kalbinde bir şüphe kalıyor.
Evet, doğru.
Anladın mı? Öldükten sonra da geri dönüş olmadığı için bir haber yok. Eee, o yüzden dolayı bunu bunu bunun üçüncü bir çözümünü nasıl buluruz hocam?
Doğru. Hocam <laughs> hocam hocam bir kilo domuz eti yedim.
Hani hem yaşarken <chuckles> hem yaşayacağız hem yaşayacağız ama hem de ölülerle bir şekilde konuşup <chuckles> var mı yok mu?
Ya Yiğit, ileride bilim çok ilerlerse
Hı.
ölülerle konuşma o tarz bir şey olacağını sanmıyorum da
Yok hiç onu olamaz bence öyle bir şey.
belki bir iletişim bir şey olursa ya da beynin son anlarda ne gördüğüyle ilgili falan
Yani öyle bir teknoloji gelişse bile o o o kendisi değildir yani.
belki o zaman konuşulur.
Başka bir şeydir.
Ya zaten beyni zaten keşfedememişiz Yiğit. Bak olay sen, senin şu an kafanda takılan meselelerin hepsi zaten bilim bilimsel tartışabileceğimiz şeyler değil. Yani çünkü o kadar e, böyle gizli saklı şeyleri tartışıyoruz ki bizim tartış- tartıştığımız şey şu. Yani mesela bilinç var mı? İşte sen kader var mı diyorsun ya, senin kader var mıdan kastın zaten şey, bizim bilincimiz var mı demek yani.
Hı hı.
Biz bilinçli bir varlık mıyız? Senin ikinci sorduğun şey de beyin yani beyin yani beyin beyin dediğin şey zaten bilinç yani. Bilim insanları zaten şey yapamamış. Beynin nasıl bir işte mekanizma olduğunu zaten çözemiyor. Hala da çözemiyor. Yani bütün organları çözdük diyorlar. Beyine gelince bir şey yok, anladın mı? Yani insanın nasıl bir varlık olduğunu bilmiyoruz zaten. Zaten dünyanın da nasıl bir şey olduğunu bilmiyoruz. Sadece yani gözlem yapıyoruz. Gözlemimize dayalı tekrardan işte gözlem yapıyoruz. Bir şeyler planlıyoruz. Bir şeyleri yola koyuyoruz ama hepsi tamamen şey yani gözlem.
İşte o gözlemin dışına bir şey çıktığı zaman da olağan dışı bir şey oluyor işte.
O olağan dışı şey mucize de dersin ama öyle bir şey olmuyor işte. Yani mesela kuantum evreni falan dediler yakın zamanda.
<clears throat>
Sen onu gördün mü? Yakın <laughs> zamanda değil de.
Yani kuantum çok sa- fa- fazla söylenen bir şey yani.
Ya kuantum evreni falan diyorlar ya işte,
Evet.
ya kuantumla ilgili başlayan bir sürü terim var da şey var mesela, eee ışığı fotonları mı ne tutuyorlar mesela böyle, onun deneyi var.
Ha, biliyorum. Farklı bir tarafa gidiyor.
Mesela gözlem yapınca farklı oluyor, yapmayınca farklı oluyor.
<clears throat> Hı hı.
Oradaki olay da mesela ihtimaller. Kedi örneği var ya, kedi kutuda kedi var, yanında da zehir var. Kutuyu kapatıyorlar mesela. Yani kedi öldü mü ölmedi mi? İkisi de, anladın mı? Yazı tura atıyorsun mesela, yazı turayı attın. Ee, havada mesela dönüyor ya. O havada döndüğü süre boyunca mesela her iki ihtimalde ne tura ne yazı her iki ihtimalde aynı anda oluyor. Sonra biri olduğunda mesela evren yani mesela şey diyorlar ya paralel evren falan. Yani bir seçim olduğunda mesela o seçimden mesela iki yol oluyor falan diye düşünülüyor böyle.
Hı hı.
Böyle çok bilinmeyen bir konuyu tartışmanın da çok anlamı yok Yiğit ya. Anlamı yani illaki olur ama şeylere odaklan yani.
Ama ama e,
Sen diyorsun ya mesela iki tane varlık vardır mesela işte biz nereden biliyoruz falan. Ya kanka bunu bilmenin tek yolu var. Açıp yani e, bir tane Allah varsa bana mesaj gönderdiyse ne göndermiş diye bakmak. Yani ona ikna olmuyorsan o zaman yani başka şeylere yönelirsin. Ama bir tanrı var diyelim sana hiçbir mesaj yollamamış, etmemiş. Senin kafanda kurduğun bir şeyi senin ona inanman zaten mümkün değil.
Ya bu şeye Börü'de var ya, şey meselesi, gelecekten haber gönderen kam var ya, bir tanesi şey.
Ne var? Hatırlamıyorum.